Reyna, can you say benimle evlenir misin?
What? Benimle evlenir misin? What does that mean?
Will you marry me?
Yes.
<laughs> Did you eat any Turkish food?
No.
Oh.
Kebap, kebap, do you know?
But kebab is not from Turkey, right?
No, no.
No, it's Turkish food.
Okay. No.
Yes, it's Turkish food by the way.
Didn't knew it yet. Yeah, it is.
<laughs> Yes, it is.
Yeah, didn't know.
Oğlum nasıl kebabı kaptırmayız lan? Kim kebap Türkiye'nin değil?
Allah Allah. Hola amigos, espero que les guste el video. Perfect, perfecto.
Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle birlikte Madrid sunucusunda Valorant oynayıp arkadaş edinmeye çalışacağız. Bir önceki video Japon sunucusundaydı hatırladığınız kadarıyla. Bu sefer İspanyollarla oynamış olacağız. İspanyolcamız çok gelişmiş değil ama elimizden geleni yapacağız bakalım. Yine aynı şekilde arkadaşlar, bir sonraki sunucunun hangisinin olmasını istiyorsanız yorumlarda bunu bize belirtmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, şu an oyunu İspanyolcaya çevirdik ve client'e bakacağız. Bu arada Intel'de ben de İspanyolca <laughs> çok bilmiyoruz açıkçası. Yani yine diğer dillere birazcık benim ilgim olduğundan biliyordum, konuşmaya çalışıyordum falan ama İspanyolcayla aram hiç yok. O yüzden ne kadar başarılı olabilirim bilmiyorum. Şöyle bir direkt ekrana baktığımız zaman dikkat çeken şey oyna yerine jugar yazması. Elema gema ye kako kako.
Da bu arada benim İspanyol bir tanıdığım var. Meksikalı amcam var benim.
Hı. Senin amcan mı var Meksikalı?
Biri.
Öz amcan.
Evet, böyle aynı Meksika. Evet.
Nasıl ya?
Benim dede tarafı Meksiko stili.
Dalga geçiyorsun.
Nasıl, niye dalga geçiyorsun?
<laughs> Hiç inanmıyorum.
Hola amigos, bonjour señorita, what is Bak.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ne zamandır arkadaşız, böyle bir şey olsa bilirdim. <laughs>
Nasıl bilmiyorum ben.
Ya nasıl ilk defa söylüyorsun? Ben.
Benim Hola amigos.
Hola amigos.
Şey gibi böyle merhabalar arkadaşlar. Bir de merhaba kardeşler. Hola amigos.
Ama bilmiyorum yani, kadınları daha kibar konuşmuyor mu?
Selam arkadaşlar. Hiç mi İspanyol filmi izlemedin? Al şey.
İzledim La Casa de Casa, ay La Casa de Papel.
La Casa'da. <laughs> Yani onu izlemişler.
<laughs> Pardon, aklıma anlık Tokyo gelmiş olabilir.
Tokyo mu?
Ya Japon sunucusu olandan bahsediyorum, boşver. Bu Trayectoria ne anasını satayım. <laughs> Rekabetçi mi ne diyor? Kariyer. Trayectoria.
Kariyer.
Pasa de batanlar.
Competitivo. O ne lan?
Battle Pass. Of, çok iyi bir şey söyleyeceğim.
Battle Pass mi? Tamam.
Tienda. Tienda neydi ya? Ay bu dil, aha mağazaymış. Bu dil bir şey söyleyeceğim.
Allah seni evet.
Tamamen benim aklımı uçurdu gitti. Aa, marketleri İngilizce.
Hayır, İngilizce değil. İngilizce çok ben. Yok lan İngilizce.
İngilizce oğlum, hepsi İngilizce. Marketlerindeki isimleri değişiklik yapmamışlar. Ama mesela çoğu sunucuda da, mesela Japon sunucusunda falan oyna yazıyor. Ay play yazıyordu oyna kısmında. Ama bunlar direkt jugar diye geçirmiş.
Lütfen Jugar değil. İspanyol amcamdan öğrendim. Juga.
Öyle mi okunuyor gerçekten?
Evet.
Allah aşkına bakacağım ya.
Jugar.
Oğlum jugar diye okuyor. Jugar.
Tam ben de öyle dedim. Juga.
Rango yazıyor rank yerine. Platino tres. Oro tres.
Lan. Bu arada bir dilde daha oroydu. Hangi dildi?
Oro değildi ya. Başka bir şeydi.
Oro hangi dil?
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun?
İspanyolca şarkı bir söyleyelim.
Selena Gomez'in arkadaşlar İspanyolca bir şarkısı var. Baila Conmigo diye. Bilenler bilir. Tentaciones. Çok güzel söylüyor bu arada ya. Selena Gomez'e aşığım. Benim çocukluk aşkımdır kendisi. Valorant oyuncuları ne alaka diyecek şimdi bu konuya ama ne yapayım? Diyorlar ki videonun başında çok konuşuyorsun. Ama yani muhabbet ediyorum abi, hani hoşuna gitmeyen atlatıp oyuna geçsin, anladın mı? Buna cevap veren insanlar oluyor. Ben insanlarla konuşmaktan keyif alıyorum bu şekilde yani. Bienvenidos a todos ustedes video. Espero que os guste este video. <laughs> Random attım yemin ederim. Abi çok zor. İspanyolcaya benim dilim gerçekten dönmüyor. Kabul ediyorum bunu. Espero que les guste el video.
Espero que les guste el video.
Tamam, bu videonun girişini sen yap hadi.
Hola amigos, espero que les guste el video. Perfect, perfecto.
Soy el esclavo de Buse.
Soy el esclavo de Buse.
<laughs>
Ne dedim söyle hadi.
Bu senin kölesiyim dedim. <laughs>
Zatendir ya.
Yanlış anlayacaklar değil mi öyle, değil mi?
Allah. Gerçeği açıklamak istemiyordum ama yani 2 yıldır yanında zorla tutuluyorum. Tok karnına çalışıyorum.
2 yıldan fazla oldu bu arada.
2 yıldan fazla olmuş. Sayıyor da ha. Karaktersiz. Tok karnına çalışıyorum. Hala 5 kuruş para almadım. Bu işe ilk başladığımızda bana yıllık 1 lira vereceğini söylemişti. Enflasyon yükseldi gitti. 3 liraya çıkması gerekiyordu. Çıkmadı. Cimrilik yaptı. 2 lirada anlaştı.
İban at, İban at, Allah seni kahretmesin. 3 yıllık 3 yıllık peşin yatıracağım. Ve üstüne prim 10 lira yatırıyorum lan totalde.
Hı. Atmazsan adam dedi. Herkes şahit. Atıyorum.
İban yolla lan, atıyorum.
Atıyorum. Atıyorum lan.
Atıyorum lan.
Atıyorum. Şey dolar olarak atacağım. 10 lirayı şu an hesapta görmeden bu videoya devam etmem.
10 lira 50 kuruş yolluyorum. Bir döner ayran alırsın bununla, tamam mı? Yolladım, mutlu musun? Al.
10 lira 50 kuruş hesabımıza giriş yapıldı. Bakalım bir şey yazmış mı hareketler. Evet, döner alacakmış yazmış.
<laughs> Bak bu videoda kanıtı olsun. Bundan sonra ben bedavaya çalışıyorum demezsin. Comenzar. Başlatıyorum. En kola. En kola hangi kola?
<laughs> Lekola.
Partida encontrada.
Partita encontrada. Oha çok güzel konuşuyorlar oğlum ya. Adam Raze aldı. Olamaz. İspanyol damarıma basıldı şu anda. Raze oynamazsam ben bu oyunu oynayamam.
Sen niye Despacito söylemedin?
Despacito.
Oynuyor mu?
Despacito. Hayır.
Niye oynamıyorsun ya, Allah Allah.
Abi bak benim dinlediğim İspanyolca şarkıyı dinleteyim sana şimdi.
Camorena.
İstanbul. İstanbul yazıyor.
Ne?
İstanbul yerine İstanbul yazmışlar.
Observando la zona. Aquí, aquí, aquí.
Bakayım.
Aquí. Observando la zona.
Oha.
Ayuda. Granada en posición.
Oğlum. Oğlum çok güzel konuşuyor. Böyle S'leri peltek gibi söylüyorlar. Muhteşem.
Queda un enemigo.
Voy de camino.
<laughs>
Danos visión, Sova. Ayuda.
Danis vision sova.
Mi
<laughs> Yo. Oğlum yo ben demekmiş lan.
Ay 85 vurdum.
Queda un enemigo.
Yo mu?
Yo.
Yo.
Última ronda antes del cambio.
Asla dilim dönmez benim bunların diline ya.
Ultima ronda. Benim bayağı iyi dönüyor amcamdan dolayı. Ultima ronda.
No le deis vuelta. De eso me encargo.
<laughs> Furkan, amcanın adı ne?
He. İbrahim'a. İbrahima Santos.
<laughs> Gerçekten var böyle bir amca.
Var İbrahima Santos.
Ben Reis alacağım çünkü Reis İspanyol bildiğiniz üzere. Ananın var ya.
Tamam.
Aquí.
Peki?
Aquí.
Oğlum çok komik lan.
Bu oğlum benim amcam gibi lan.
Bir daha konuş.
50 yıl sigara içmiş gibi bak şimdi.
Rotando.
Enemigos cerca.
Enemigos cerca.
Lovas Hospital. İspanyolca konuşur gibi yapıyorum. Love HP, Hospital dedim.
Spike colocada.
Herhalde Hospital şeydir. İspanyolcadır herhalde. Yani kimse İspanyolca bilgimi sorgulamasın.
<laughs> Kendi kendine dil mi üretiyorsun yani?
Boş.
Yoksa amcan mı öğretti böyle <laughs> konuşuyor?
Bak şimdi ben amcam öğretti bunu. Bak böyle. Buse kaç.
Ha ha damage bile yemedim.
Oo arkadan yedim.
Ben nasıl ölmedim lan orada?
Sen nasıl ölmedin harbiden?
Queda un enemigo.
<laughs> Orada bir şey var ileride.
Ben hala yaşıyorum.
Espanol de City.
Mi definitiva
Ay.
Ben bildim. Bak CT dedim.
está lista.
Sonunda öldüm yemin ediyorum.
Sen İspanyolca infomu niye almıyorsun?
Adam City'de değildi ki T'deydi oğlum.
Ha pardon. T. El pardon. Bak, bu da özür dilerim demek.
Empresa de Seguridad de Centuria 4. Ejecutando diagnóstico. Unidad plenamente operativa. Complete la misión como se ha ordenado. Sin fallos.
Çok havalı konuşuyor lan. Oğlum çok tatlı reis.
Seguidme. Observando. Mi definitiva no está lista.
Sova çok cool ya.
<laughs>
Oha.
Si intentan cualquier cosa, me enteraré.
Menderare. Cypher ne diyor?
Viper'la şey aynı. Sova. Sesler aynı bak.
Voy.
Niyeyse çoğu ses aynı gibi geliyor şeyde.
Evet. Türkçe'de çok rahat ayırt ediyoruz ama burada çok şey geliyor.
Onlar da kendi dilini ayırt ediyordur ya.
Revelando la zona.
Denegando.
Recargando.
<laughs> Keyifli.
Recargando. Recargando.
Ne oluyor oğlum?
<laughs> Aa, Marshall şu dönemlerde gerçekten bir kör olmasam vuracağım adamı.
Dardo va. Recargando. Por aquí.
Şurada vurdum bu arada Canas'ı.
Recargando.
Oğlum ben vuruyorum adama. O ölecek ki bombaya.
Queda un enemigo.
El golpeale kapıya.
Definitiva lista.
Evet arkadaşlar, şimdi ise kendimize İspanyol bir arkadaş bulma zamanı. İstanbul sunucusunu buradan kaldırıyorum ve Madrid'i işaretliyoruz. Bakalım neler olacak. Videoya devam etmeden önce arkadaşlar size bu videoya sponsor olan güvenli Valorant Points'in adresi EPİN'den bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere arkadaşlar Valorant'ın kendisinde VP fiyatları çok pahalı. Fakat epin.com.tr'de bu VP fiyatları çok uygun ve aynı zamanda güvenilir. Bu videonun sabitlenmiş yorumlarında Epin'in site adresini ve benim referans linkimi bulabilirsiniz arkadaşlar. Henüz üye değilseniz ve benim referans linkimden üye olursanız beni de kocaman desteklemiş olursunuz. Referans linkime tıkladığınızda arkadaşlar bu şekilde bir yazı görürseniz beni kocaman destekliyorsunuz demektir. Üye olup siteye giriş yaptığınızda bizi böyle bir ekran karşılıyor ve gördüğünüz gibi pek çok oyundan çok daha uygun fiyata kodlar alabiliyoruz. Biz Valorant alışveriş yapacağımız için buradan Valorant'ı seçiyoruz. Sağ tarafta gözüktüğü gibi bütün miktardaki Valorant puanlarını alabildiğimiz gibi bir de bu Valorant puanlarını alırken çok fazla ödeme yönteminden kullanabiliyoruz. Site bakiyesi, banka kartı, havale, papara ve mobil ödemeden alışveriş yapabiliyoruz. Valorant puanınızı istediğiniz ödeme yöntemiyle kolaylıkla ve daha ucuza aldıktan sonra hesabım bölümünden siparişlere girip kodlarınıza oradan ulaşabilirsiniz. Hepinize şimdiden iyi alışverişler diliyorum.
Hola amigos.
Hola amigo.
Hola.
<laughs>
Bulduk mu lan tekte?
Hola.
Bro, do you speak English?
No.
Think you can speak Spanish? If you want, learn to me.
Okay.
That's right.
Hemen kabul ettiler lan, çok tatlı, muhteşem. <gasps> Maç bozuldu.
Allah kahretsin.
Böyle bir şans yok. Amigolarımız olacaktı oysa ki.
Hola.
Oha, adam ekran açılmadan Sage instalock attı.
Do you speak English?
Yeah.
Yeah.
I can speak Spanish. Can you learn to me?
We can speak in English, no problem.
But I want to learn what you try to learn. For example, I love you.
Te amo.
Te amo. Is this Rihanna song?
Te amo.
Yeah.
Where are you from, guys?
Adam gülüyor. <laughs> Patladı benim şarkı söyleme çocuk.
Where are you from, guys?
Bro, bro, bro. I'm from Turkey there. Turkey there.
Nice.
<laughs> How can I say I love you in Spanish?
Te amo.
Te como el culo.
Te amo el culo.
What does that mean?
What?
What does that mean?
I don't know, but it's like something with the S.
Fuck you, bro.
Is it?
Chamber, chamber. How can I say will you marry me?
I'm not Spanish, bro.
I really want to learn Spanish. How can I say will you marry me in Spanish?
Why are you asking to?
Maybe he's in love with some Spanish girl. I don't know.
Yeah. Latina, Latina.
<laughs> Jesus.
Wait, you look like Latina girl.
Jesus. Leave me alone.
That's simping, bro.
Queda un enemigo.
Nice.
Stay mad KO.
Increíble.
I got this, guys.
Reina, Reina, can you say it? You can say te voy a poner en cuatro.
Te voy a poner en cuatro.
Yeah.
Bakayım ne demekmiş. Seni dörde koyacağım.
Chamber, Chamber. Can you say?
First, I don't speak Spanish.
No, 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 no. This one is Turkish.
Yeah.
Okay.
Sen bir göt lalesisin.
I record this for <clears throat>
Wait. Sen?
Sen?
Göt lalesisin.
Good lalesisi.
That was nice.
What does it mean?
You're an asshole.
Asshole, yeah.
Oh my.
This
GG guys.
That was nice.
Herkesin miki kapalı. Biz ceza falan mı yedik bunların bize dedirttiği şeyden dolayı? Çok havalı bir dil ya İspanyolca.
Buenas.
Buenas.
Aa, Vanas mı?
Öyle bir şey dedi. Nice. Actually, I can't speak Spanish.
Don't worry.
Can you teach me Spanish, some Spanish words?
Yes.
Ah, so cute.
For example, I'm hungry.
I'm hungry. Tengo hambre.
Tengo hambre.
Tengo hambre.
Tengo hambre.
Tengo.
Tengo.
Hambre.
Hambre. Tengo hambre. Oh, behind you.
yes, Yes.
Behind you. Behind. Thank you, thank you.
Oh.
Oh my.
No.
I'm sorry. I'm so sorry.
Don't worry, don't worry.
No way.
Reina, Reina, how can I say nice try?
Nice try is buen intento.
Última ronda de esta mitad.
Buen intento.
Buen intento.
Yes.
Mis criaturas no tendrán problema en
Buen
Buen
intento. Intento.
Intento.
Yes.
Intento. Buen intento.
No, bien. Buen, ay, buen, buen.
Buen intento.
This language is so cool, by the way.
<laughs> Thank you.
My English is so bad.
Don't worry.
<laughs> Nice.
GG.
Buen intento. What?
Buen intento.
Buen intento.
Buen intento.
Very good, very good.
Reina, what's your name?
My name is Karma.
Karma. Oh, so Cool.
Karma.
My name is Buse.
Oh, nice.
Do you like it?
Yes, so cool.
It means a kiss in Turkish.
Oh, that's so nice.
Yes.
Guys, guys, guys. How can I say will you marry me in Spanish?
¿Quieres casarte conmigo?
Yes, Caspar token mito.
This one is so hard.
Yeris.
Casarte.
Casarte.
Conmigo.
Conmigo.
¿Quieres casarte conmigo?
¿Quieres casarte con <laughs>
¿Quieres casarte conmigo?
Conmigo?
<laughs>
Yes, yes.
Yes.
Oh, she is so good. Better than me.
That means
I'm a quick
<laughs>
like
learner.
Biz de ona Türkçe
Bloqueando visión.
Ne öğretelim?
öğretelim.
Reyna, can you say benimle evlenir misin?
What?
Benimle <laughs> evlenir misin? Say it.
Slow, slow, slow.
Benimle evlenir misin?
Benimle Benimle
Evlenir misin?
Benimle evlenir misin?
Yeah, nice, nice.
Yeah, nice.
What
<laughs>
Mi definitiva no está lista.
does that mean?
Will you marry me? <laughs>
Yes.
Yeah, yes.
Okay. <laughs> Guys, I think I'm in love with this girl. <laughs>
<laughs>
Reyna, will you be our friends?
Yes.
<laughs>
I do solo queue, but
What?
Viper.
we can friends.
What? What?
And another day play together.
Okay.
Viper, repeat after me.
Veo a enemigos.
Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum.
Sini? Choke. Sirium.
Nice, you're so good.
<laughs> Yeah. It means I love you very much.
Chini choke. Seniorium.
Oh, thanks.
Queda un enemigo.
Ooh, impressive, Reyna.
<laughs> Thank you.
<laughs> GG guys.
GG.
GG.
Los
Nice.
I like your energy.
defensores ganan.
Nice.
Çok şeyler, arkadaş canlısılar, muhteşemler ya.
Bye.
Enerjileri çok iyi. Ve bir tane arkadaş edindik. Karma bundan sonra benim karımdır.
<laughs> Al işte.
<laughs> Pardon, biraz abartmış oldum. Ama bir şey söyleyeceğim. Evlenme teklif ettim. Evet dedi. <laughs> Guys, I'm not good at Spanish. Sorry for that.
Okay, it's okay, it's okay.
But I want to try learn Spanish.
Where are you from?
I'm from Turkey.
Okay.
Yeah, me too.
Do you know?
Yeah.
Did you eat any Turkish food?
No.
Oh, <laughs> Turkish food is very good. You must be tried.
It's hard to find a restaurant that makes Turkey food in Spain.
Oh.
Kebab, kebab, do you know?
But kebab is not from Turkey, right?
No, no.
No, it's Turkish food.
Okay. No.
Yes, it's Turkish food by the way.
Didn't do it yet.
<laughs> Yes, it is.
Yeah, it is? Yeah, didn't know.
Oğlum nasıl kebabı kaptırmayız lan? Kim kebap Türkiye'nin değil?
Allah Allah. Bunun tartışması ne abi burada?
Bak sinirlendim şimdi, bir kollarımı sıvayım bir saniye.
Bro, bro, how can I say I'm gonna kill you in Spanish?
Te voy a matar.
What?
Te voy a matar.
<laughs> Te voy a matar.
Ay. Okay.
This language is so cool, but so hard to talk.
Hora de cazar, rey.
Pronunciation is so different.
Do you mean Spanish?
Yeah.
I think it's more easy than English or another language.
Oh.
Can you repeat after me? Seni seviyorum kardeş.
Kardeş?
Kardeş, it's mean brother.
Okay.
Seni seviyorum kardeş.
Sinsipiyot Kardeş? You say? What the fuck is that?
<laughs> Nice, nice. Yeah, good. I love you, brother.
<laughs> What the fuck is that?
<laughs> I love you, brother. It's me.
Oğlum çok yanlış söyledi bir an için.
Can you teach me?
What do you want to know?
Doesn't matter.
Maybe I love you?
Here.
We know this. Te amo.
That is like too much love.
Can you teach me flame? Doesn't matter. Anything.
<laughs> Maybe fuck you.
What a toxic. Fuck you.
Punto decisivo.
It's like in Spanish it's like Reina.
Coete Jodan.
I
<laughs> Reina.
I teach.
know one bad word. Puta madre.
Yeah, that's good. <laughs> That's good. That's good.
I think it means son of a bitch. Am I right? <laughs> Oh my god.
Yes, it's like that. Yes.
Çok küfür ettik bu videoya. Ama çok güzel küfür ediliyor abi
Puta
Queda un
İspanyolca'da.
madre, puta madre.
enemigo. Los defensores
GG guys.
Reyna'ya flame
ganan.
GG guys.
diyorlardı.
Bu arada çok iyiydi bence. Arkadaşlar bence çok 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 eğlenceliydi ve ben kesinlikle arada bir eğlenmek için Madrid sunucusuna girerim diye düşünüyorum. Gerçekten şimdiye kadarki en arkadaş canlısı ülkeydi. Yani İspanyollar zaten böyle çok enerjiklikleriyle, danslarıyla vesaire bilinen insanlar oldukları için hiç şaşırtıcı gelmedi aslında ama aşırı keyif aldım gerçekten onlarla oynarken. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Hala videoyu beğenmediyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü biz yaklaşık 3 saattir falan bu videoyu <laughs> çekmeye çalışıyoruz. Bir sonraki ülkenin de hangisi olmasını istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Çok bir seçeneğimiz kalmadı bu arada. Kore'ye, Tokyo'ya giremiyoruz çünkü VPN üzerinden bağlanmamız gerekiyormuş. Ama arkadaşlar VPN'le bağlanmak da hesapların banlanmasına sebebiyet verebiliyormuş. O yüzden onu birazcık daha araştıracağım. Şu an oynamadığımız şehirler arkadaşlar Frankfurt, Londra ve Varşova. Bir de Stockholm'da da oynamadık. Bu 4 sunucuda oynamadık. Bu 4 sunucudan bir tanesini seçin. Bir sonraki videoda o gelsin. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bayın.